En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 5 Ekim 2023 Perşembe, ben Ferhan Köseoğlu, günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi haber başlıklarını kısaca size hatırlatmak istiyorum. AB ülkeleri mülteci konusunda anlaştı. Malum bununla ilgili uzun zamandır bir tartışma vardı. Bunun detaylarına bakacağız. Diğer bir önemli gelişme ise Suriye'de depremzedeler için Hasene Köyü kuruluyor. Bununla ilgili gelişmeleri de aktaracağız. Almanya'da emeklilik tartışmaları sürerken malum emeklilik yaşı 67'ye çıkıyor. Bununla ilgili çok önemli bir 1964 öncesi ve sonrası doğanlar için çok önemli bir detay var. Ona da bakacağız. Yine özellikle gençleri ilgilendiren çok önemli bir gelişme. 18 yaş altı gençlere 18 yaşına basınca 20 bin euro verilmesi teklif edildi Almanya'da. Bu tabii hükümet kanadından geldi. Bu manada da çok önemli. Onun detaylarını da aktarmış olacağız birazdan. Diğer bir gelişme ise Fransa'nın başkenti Paris'te tahta kurusu istilası var. Okullar da tehdit altında. Bununla ilgili gelişmeleri de aktarmış olacağız. Tüm bu haberlerin detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Başta Almanya olmak üzere Avrupa'da son dönemde gündem sığınmacılar, Avrupa Birliği'ne bağlı üye ülkeler uzun yıllardır tartışılan ortak göç ve iltica kurallarının kriz durumlarına ilişkin düzenlenmesi üzerinde nihayet anlaşmaya vardı. Bundan sonra üzerinde uzlaşılan metin Avrupa Parlamentosu ve AB Konseyi arasında müzakere edilecek.
Avrupa Birliği Konseyi'nden yapılan açıklamaya göre üye ülkelerin temsilcileri 4 Ekim'de Brüksel'de büyükelçiler düzeyinde yaptıkları toplantıda göç ve iltica anlaşmasının son unsuru üzerinde uzlaştı. Yeni düzenleme göçmen akınına uğrayan üye ülkenin sığınma prosedürlerini hızlandırabilmesi, diğer üye ülkelerden sığınmacıların bir kısmını alması ve mali yardım gibi dayanışma talebinde bulunabilmesini öngörüyor. Bundan sonra üzerinde uzlaşılan metin Avrupa Parlamentosu ve Avrupa Birliği Konseyi arasında müzakere edilecek. Geçen hafta yapılan İçişleri Bakanları toplantısında söz konusu unsur üzerinde İtalya ve Almanya arasındaki ihtilaf nedeniyle uzlaşılamamıştı. Almanya'nın Akdeniz'de insani yardım ve arama kurtarma hizmetleri sağlayan sivil toplum kuruluşları gemilerinin desteklenmesi önerisine göçmenler için çekici bir faktör olduğu gerekçesiyle hali hazırda göç krizi yaşayan İtalya'dan itiraz gelmişti. Düzensiz göçle mücadele Avrupa Birliği ülkeleri arasında yıllardır en çekişmeli konuların arasında yer alıyor.
Türkiye ve Suriye'de 6 Şubat 2023 tarihinde meydana gelen depremler sonrası İslam Toplum Milli Görüş ve Hasene Derneği'nin başlattığı yardım çalışmaları sürüyor. Son olarak Suriye'nin Aziz ilinde depremzedeler için kalıcı proje olarak yaklaşık 25 bin metrekare üzerine kurulacak Hasene Köyü'nün temelleri atıldı. Hasene Köyü'nde mağdur aileler için 108 daire, cami, okul ve iş yerlerinden oluşan bir bölge oluşturulacak. Temel atma töreninde İslam Toplum Milli Görüş Genel Başkanı Kemal Ergün de yer aldı.
Türkiye ve Suriye'nin kuzeyinde 6 Şubat 2023 tarihinde meydana gelen deprem sonrası İslam Toplumu Milli Görüş ve Hasene International Derneği deprem bölgelerine ayni ve nakdi yardımları ulaştırmaya devam ediyor. Suriye'nin Azez ilinde depremzedeler için kalıcı proje olarak yaklaşık 25 bin metrekare üzerine bir Hasene Mahallesi oluşturmak için temel atıldı. Bu mahallede mağdur aileler için konutlar ve iş yerleri oluşturulacak. Söz konusu bölgede ayrıca Hasene Mahallesi'nin bir yıl içinde tamamlanması planlanıyor.
Evet.
Yapılan çalışmayla ilgili açıklamalarda bulunan İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkanı Kemal Ergün, Hasene Mahallesi'nde mağdur aileler için 108 daire, cami, okul ve iş yerlerinden oluşan bir bölge oluşturulacağını söyledi.
Hasene mahallemizi temelini bugün attık. 108 daireden oluşan içinde okulumuz, camimiz, iş yerlerimizin oluşturduğu bir külliyenin Allah'ın izniyle bir yıl içinde bitimini sağlayacağız.
Öte yandan Suriye'de Hasene Suriye Koordinasyon Ofisi İGMG Genel Başkanı Kemal Ergün tarafından dualarla açıldı.
Açmış olduğumuz Hasene Koordine Merkezimizi hayırlı, bereketli ve mübarek eyle. Bu merkezde ümmeti Muhammed için hayırlı, kalıcı hizmetlerde bulunmayı bizlere lütfeyle, ikram eyle. İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbi. Bu Hasene Koordine Merkezimizin bulunmuş olduğumuz Suriye ülkemizde Suriyeli kardeşlerimizle kardeşliğimizin, dostluğumuzun pekişmesine vesile eyle.
Azez ilinde ayrıca 1000 metrekare üzerine bir rehabilitasyon merkezi oluşturulacak. Buradaki tedavi merkezlerinde görme, işitme, yürüme gibi engeli olan çocuklara çeşitli tedaviler uygulanacak. Ayrıca depremde annesini, babasını kaybetmiş veya farklı çeşitli travmatik sonuçlarla karşılaşan çocuklar için psikolojik destek sağlanacak.
Allah hayırlı mübarek etsin. Allah mahcup etmesin. Hayra öncü kılsın inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Suriye'deki depremzede ailelere ve çocuklarına yardımlar teslim edildi. Burada gıda kolileri başta olmak üzere çocuklara oyuncaklar hediye edildi.
Kemal Ergün yapılan yardımlarla ilgili mazlum ve mağdurların derdiyle dertlenen ve yardımlarını esirgemeyen tüm fedakar bağışçılarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diye konuştu.
Emeği geçen, sahada çalışan ve bu konuda maddi manevi katkı sağlayan tüm gönüllülerimize yürekten teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Almanya'da emeklilik yaşı 2031 yılından itibaren 67'ye çıkacak. Ancak Almanya'da emeklilikte 1964 öncesi ve sonrası doğanlar olarak iki farklı emeklilik yaşı dikkat çekiyor. 1964 öncesi doğanlar için her yıl artan bir emeklilik yaşı mümkün. Ancak 1964 sonrası doğanları daha uzun bir çalışma hayatı bekliyor.
Almanya'da emeklilik yaşı yükseliyor. 1964 ve daha sonraki yıllarda doğanlar 67 yaşında emekli olabilecek. 1963 ve daha önceki yıllarda doğanlar ise her yıla bir ay olmak üzere daha erken emekli olabilecek. 45 yıl çalışanların emekli olabilmeleri için ise doğum yılı şartı gerekmeyecek. Emekli olabilmek için vakti geldiğinde emeklilik müracaatı yapılması şartı bulunuyor. Yani kişinin müracaatı olmadan emeklilik verilmeyecek. Almanya emeklilik yasasına göre 2031 yılından itibaren 67 yaşında olanlar için emekli olabilme imkanı olacak. 2031 yılına kadar ise 1947-1957 yıllarında doğanlar doğum yılı dikkate alınarak her bir yılda bir ay eksik olmak üzere 67 yaşından önce emekli olabilecek. Hangi doğumlular ne zaman emekli olacak? 1958 doğumlular 66 yaşında emekli olurlarken 1959 ve daha sonra doğanlar ise her yıla 2 ay ilave edilerek geç emekli olacak. İşte Almanya'da uzun süre çalışanların sorduğu ne zaman emekli olabilirim sorusunun cevabı. Doğum yılı 1958 olanlar 2024'ten itibaren yani 66 yaşında emekli olabilecekler. 1959 doğumlular 66 yaş artı 2 ay, 1960 doğumlular 66 yaş artı 4 ay, 1961 doğumlular 66 yaş artı 6 ay, 1962 doğumlular 66 yaş artı 8 ay, 1963 doğumlular 66 yaş artı 10 ay ve 1964'ten itibaren doğanlar ise en erken 67 yaşında emekli olabilecek.
Almanya'da hükümet kanadından milyonlarca genci ilgilendiren önemli bir teklif geldi. Federal hükümet Doğu Almanya sorumlusu Schneider, 18 yaşına giren tüm gençlerin devletten başlangıç sermayesi olarak 20 bin euroya kadar para almasını önerdi. Schneider'ın önerisi büyük ses getirirken önerinin ilerleyen dönemde hükümet kanadında tartışılması bekleniyor.
Almanya'da federal hükümet Doğu Almanya sorumlusu Carsten Schneider, Almanya'da 18 yaşına giren tüm gençlerin daha fazla temel miras almasını önerdi. Schneider, 18 yaşına giren tüm gençler devletten başlangıç sermayesi olarak 20 bin euroya kadar almalılar diye konuştu.
Am 6. Februar 1919 hat in Weimar die Nationalversammlung ihre
Schneider, temel miras modelinin fakir ve zengin arasındaki servet eşitsizliğini azaltmaya yardımcı olacağını vurguladı. SPD'li politikacı söz konusu önerinin miras vergisinin artırılmasıyla karşılanabileceğinin altını çizdi. Temel miras modeli Alman Ekonomik Araştırmalar Enstitüsü tarafından yakın zamanda geliştirilmişti. Enstitü, temel mirasın ailelerinden yeterli mali destek alamayan bazı gençleri eğitim noktasında teşvik edebileceğini ve bu gençler için risk alarak meslek sahibi olma gibi özgürlükler yaratabileceğini belirtti. Almanya'da mevcut durumda gençlere yönelik 200 euroluk bir hediye çeki sunuluyor. Bu yıl 18 yaşına giren yaklaşık 750 bin gence 200 euroluk doğum günü primi veriliyor. Bu hediye çeki kültür ve sanat etkinlikleri için kullanılabiliyor.
Fransa'da son dönemde medyada da genişçe yer alan ve özellikle başkent Paris'i etkileyen tahta kurusu istilası gündem olmaya devam ediyor. Tahta kurusu istilasına ilişkin endişeler artarken böcek okullarda da görülmeye başlandı.
Fransa'nın başkenti Paris'te hemen her yerde görülen tahta kuruları ülke basınında önemli yer tutmaya devam ediyor. Ülke basınındaki haberlere göre Paris'te yatakların yanı sıra tren, metro, sinema ve hastanelerde de görülen tahta kuruları hükümeti rahatsız edecek kadar büyüyen bir konu oldu. Hükümet sözcüsü Olivier Véran, RTL Radyosu'na yaptığı açıklamada Covid-19 salgınıyla mücadelede olduğu gibi haşerelerle mücadeleyi de öncelediklerini söyledi. Véran, Paris'teki tahta kurularının iklim değişikliği nedeniyle çoğaldığını ileri sürdü.
Qui sont à risque dans la mesure où
Yabancı basının konuyu gündemine taşıması nedeniyle sorunun büyük gibi gözüktüğünü savunan Véran, hükümetin kararlı bir şekilde konuyu çözüme kavuşturacağını aktardı. Sosyal medyaya da yansıyan çok sayıda görüntüde tahta kurularının Paris'te hemen her yerde görülmesi nedeniyle kent sakinleri ve esnaf gelecek yıl burada düzenlenecek olimpiyat organizasyonlarının olumsuz etkilenmesinden endişe ediyor. Öte yandan Fransa'nın Marsilya kentinde de tahta kurularına rastlanan ortaokulda gelecek haftaya kadar eğitime ara verildi. Ortaokulda tahta kurularına rastlanmasının ardından öğrenciler evlerine gönderildi. Bu hafta okul binasında yapılacak ilaçlama işlemlerinin ardından öğrenciler 9 Ekim'de derslere yeniden yüz yüze devam edebilecek.
Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.